TV41'e bir ziyaret gerçekleştiren Haksen Genel Başkanı Ayhan Çivi ve yönetimi memur ve emekliye seyyanen 500 lira ek zam taleplerini açıkladı.
Arkadaşlarımızı, kamu yöneticilerini ziyaret ettik.
Haksen TV41'e ziyaret gerçekleştirdi. Haksen Genel Başkanı Ayhan Çivi ve yönetimi yaptıkları çalışmaları TV41 Haber Merkezi ile paylaştı. Ardından TV41 mikrofonlarına özel açıklamalarda bulunan Genel Başkan Çivi, memur ve emekliye seyyanen 500 TL ek zam taleplerini açıkladı.
Kocaeli'ndeki sendika üyelerimizi ziyaret ettik, memur arkadaşlarımızı. Onların sorunlarını, sıkıntılarını dinledik. Kamu yöneticilerimizi ziyaret ettik. Buradan da Yalova'ya devam edeceğiz. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Öncelikle ben TV41'e çok teşekkür ediyorum. Tabii Türkiye şu anda ekonomik anlamda bazı sıkıntılar yaşıyor. Bu sorunların da en çok dar gelirli, emeğiyle geçimini sağlayan çalışan kesimler, memurlar, emekliler, işçilerimiz daha çok bu sorunların altında eziliyorlar. Tabii bizim ücretlerimiz enflasyona göre belirleniyor ama devletimizin açıkladığı enflasyon rakamlarıyla hayatın gerçekleri, çarşı pazardaki enflasyon maalesef birbiriyle örtüşmüyor. Dolayısıyla da gerek memur arkadaşlarımız, gerek emekliler yaşam standardını korumak zorundalar. Fakat her geçen gün fakirleştiklerini biz görüyoruz. Bu standardı korumak için de borçlanıyorlar ve giderek de bu borçlanma emekliliklerinde, emeklilik ikramiyelerinin dahi bankalarda bırakmalarına sebep oluyor. Dolayısıyla da bu sıkıntıları bir nebze olsun rahatlatmak için biz memur ve emekli aylıklarına 500 TL seyyanen maaş artışı yapılmasını istiyoruz. Zira bizim yaşam koşullarımız bir takım ekonomik öngörülere dayalı değil, hayatın gerçekleriyle doğrudan bağlantılı.